Bu bronzlaştırıcı ürünleri kullanıyor musunuz? Ben son zamanlarda oldukça sevmeye başladım. Bunları böyle fondöteninize de karıştırabilirsiniz. Tek başınıza da sürebilirsiniz. Ya da fondötenden önce de sürebilirsiniz. Veya nemlendiricinize de karıştırabilirsiniz. Ben genelde nemlendiricimle karıştırıyorum. Hafiften cilde böyle çok güzel bir renk veriyor. Bir kapatıcılık beklemeyin. Asla kapatıcılık değil. Ama böyle bir canlılık, daha diri, güzel, canlı kanlı bir gösterim oluyor. Nemlendiricinizle beraber karıştırarak da kullanabilirsiniz. O zaman adeta böyle bir renk nemlendirici yapmış oluyorsunuz. Ama ben bugün tek başınıza sürdüğünüzde nasıl bir görüntü olur onu göstermek istiyorum. Çünkü merak ediliyor. Tam bir pompa aldım. Çok koyu görünüyor değil mi? Bunu elimle önce yüzümün yarısını uygulama yapacağım. Alnıma da. Şimdi iki taraf arasındaki farka bakabilirsiniz. Böyle ışıltılı, bir tık daha kanlı canlı bir görüntü. Yüzümün bu tarafında hiçbir şey yok. Sadece nemlendirici. Dilerseniz nemlendiricinizle karıştırıp kullanacağınız için böyle bir renk farkını bile hissetmeyebilirsiniz. Sadece böyle bir cilt bütünlüğü sağlamış olursunuz. Ama hani ışık vurduğu zaman cildinizde ışıldamış da olur aynı zamanda. Şimdi yüzümün diğer tarafını uygulayacağım. Tekrar farkı görmeniz için. Şimdi bu koyu bir renk diye beklemeyin ki çok böyle büyük bir koyuluk oluyor diye. Bakın. Şöyle işte ortaya çıkan bu. Yani çok bronz olmuyorsunuz. Ortaya şöyle daha sağlıklı gibi gözüken daha canlı bir görüntü oluşturuyor. Şu renkten korkmayın yani. Asla bu renk olmuyor. Bayıldım ya. Bu markanınkine özellikle çok bayıldım. Başka markalar da var bende. Onları da yine paylaşırım. Bugün bu olsun konumuz. Artık bütün makyajlarımda bu damlalardan, bu ürünlerden olsun istiyorum şu anda. İşte sonuçta bu şekilde. Böyle parlıyorum ışıl ışıl. Ki ben direkt ürünü çıplak tene sürdüm. Hani nemlendiricinizle karıştırdığınız zaman şöyle bir renk farkı bile olmuyor. Sadece bir ışıltıyı fark ediyorsunuz. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum.